Hey sen ev tipi lazer aleti arayışındaysan senin için hem Robix'i hem de Braun'u anlatacağım. Hemen gel. Braun'u annem kendisine aldı. Robix de bana hediye olarak geldi. Bundan önce de birçok kez lazer deneyimi olan biri olarak size deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Bizdeki Braun'un Pro beş serisi ve tek başlıklı olanı. Birden fazla başlığı olan cihazlarda da bunda da bu başlıklar çıkabiliyor. Ben videolarda da kendimde de deneyimlediğim bir şeyi göstermek istiyorum. Şu şekilde lazerin atış yerlerinde sanki küflenme problemi oldu. Ve bu birinci aydan itibaren olmuştu. Ve lazer başlığında şu iç kısmında böyle küf gibi, yanık gibi şeyler vardı. Ve ben bunu gördükten sonra direkt olarak servise gönderdim ve serviste bunun normal olduğunu ve bunu temizlemek gerektiğini söylediler. Şu şekilde adaptörü var ama prize takılı bir şekilde çalışıyor. Böyle bir çantayla geliyor. Dediğim gibi başlık olduğunda buralar dolu oluyor ama benimkinde başlık yoktu. Bir de jiletle. Şimdi prize taktığımda bu şekilde gözüküyor ve buraya bastığımızda çalışacak. Böyle çalışıyor. Bunun özelliği, üç tane özelliği var. Ee, hassas, ekstra hassas ve güçlü diye. Bunları buradan değiştirebiliyoruz bastıkça. Şöyle ki bu cihazı bu şekilde cildimize tuttuğumuzda şuradaki sensörler ne kadar fazla atış yapmak gerektiğini hesaplıyor. Şu şekilde birden ona kadar da yaz-, yanıyor. Mesela burada atışı üç yapmak gerektiğini gösterdi. Hemen atış yapıyorum şu büyük düğmeye basarak. Şu an atış yaptı. Tekrar gösteriyorum. Bunda otomatik atış yok. Size seri atışını göstermek istiyorum. Basılı tutarak yapabiliyoruz bunu da. Mesela çok siyah bir yeriniz var ve nasıl yapacak? Bakın şuradaki gibi kırmızı. Bu kırmızı yaptığında atış yapmak isteseniz bile atış yapamıyorsunuz. Şu şekilde. Normalde şunu hemen kapatıyorum ve sohbet etmeye devam edelim. Basılı tutarak da kapatıyoruz. Normalde bu benim bronz halim ama iki üç ay önce bronzlaşmış halim. Ve aslında bu deri yanık bir deri değil. Ona rağmen sensörleri bazen görmemezlik yapıyor ve atış yapmıyor. Bu da benim için dezavantaj. Çünkü ben bronzlaştığımda benim bronzluğum çok uzun sürüyor ve atış yapmakta zorlanılıyor. Hatta lazere gittiğim süreçte de birçok kez lazerden geri gönderilmiştim. Çok bronzsun, cildin yanar diye. Esmerseniz, birazcık bronz bir teniniz varsa işte bu sensörler biraz sizi algılamakta zorlanabilir. Onun dışında ben jilet yaptıktan sonra haftada bir kere yapıyordum ve kıllar çıkmaya başladıktan sonra tekrar jilet yapıp tekrar yapıyordum. Ben önceden lazere gittiğim için zaten bunlara karşı tecrübeliydim. Ancak annem ilk kez yapmasına rağmen ilk günden itibaren çok güzel sonuçlar almaya başladı. Braun'un toplamda bir milyon atışı var. Ve bir milyon atış tek bir kişi için yeterliyken ben ve annem için yeterli olmadığı için ben başka bir cihaz arayışındaydım. Ve en çok önerilenlerden biri de Robix'ti. Onu da bir sonraki videoda anlatacağım. Part iki için hemen yana kaydırabilirsin.